Vay be Cuphead, savaşmak bayağı bir yorucuymuş.
Çalışmak bizi biraz susattı değil mi Mugman? Sanırım içecek bir şeyler bulmalıyız. Ha, bir fikrim var.
Hayır.
Hadi Mugman. Mugman.
Olmaz.
Mugman.
Hayır, beni içemezsin.
Ne? Neden olmasın ki?
Çünkü burada ne olduğunu bili- bilmiyorum. Sadece fan teorileri var yani. Başka bir şey olabilir. Su, sulanmış beyin olabilir yani. Ay.
Bir dakika. Madem sen içemiyorum, o zaman kendim içerim.
Ne? Bu çok tehlikeli.
Şey, aslında bu baya güzel.
Ha, mal mısın sen?
Hmm. Hmm. Gördün mü Mugman? Kendim içtim. Tadı çok güzeldi. Ve sonuç olarak bana hiçbir şey olmadı. Beni canlandırsana.
Ben bir aptalım de.
Cesedimi çiğnemen lazım. Tamam, ben bir aptalım.
Bunu biliyordum. E, cidden bu kötü değilmiş.